Şimdi uyuşturmuş mudur hocam? Yok.
Uyuşmuştur. Şimdi çekiyoruz değil mi?
Çekiyoruz.
Evet, burada yakışıklı bir mimar kardeşimiz.
Teşekkür ederim hocam.
Bekar mimar kardeşimiz. İsteyen varsa, evlenmek isteyen varsa. <laughs> Başını yakayım senin de.
Teşekkür ederim hocam. <laughs> Hocam evlenmeyi düşünmüyorum vallahi.
Şimdi adam pilot olacak daha, dur. İnşallah. Şöyle kaldı şeyin abicim. Şöyle. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Bir tane ilk videolardan biri bir genç kardeşimiz geldi. Böyle yakışıklı falan, sakallı biri.
Hı hı.
Yaptık falan. Bir işlem bitti. Ya dedim, oğlum dedim model gibi oldum vallahi dedim. Abi zaten kusura bakma ben modelim dedi. Adam modelmiş yani. Hatta onun videosu da var yani.
Genelde öyle kişiler daha çok ihtiyaç duyuyor hocam. Yapmayın.
Evet, adam modeldi. Ya bazıları özgüveni yüksek oluyor. Videoyu kafayı takmıyor.
Hı hı.
Bazıları video çekince aman bilinmesin, aman şu olmasın diye.
Evet.
Acıdı mı?
Yok. Çok değil hocam.
Stres oldum. Ben yineden stres olurum da.
Şey olmadı vallahi hocam, hiç acıtmadı yani.
Maşallah. Ama ağzına sakız varsa çiğneme de.
Öyle mi?
<laughs> Kız yok, şey için değil. Bir hastamız vardı, sakız çiğniyordu. Çat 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 konuşuyordu. Amma eleştirdiler kadını. Amma eleştirdiler bir görsen. Kimse yapılan işe bakmıyor. Herkes sakızına bakıyor.
Merak ediyorum hocam nasıl olacak diye.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Hocam siz kaç yaşındasınız?
Ben de 40'a merdiven dayadım artık.
Öyle mi?
Yaşlanıyoruz.
Yok, geç gösteriyorsunuz hocam valla.
50 diyeyim ben, böyle şey karizmam olsun. 50 yaşındayım. Ya ben ilk doktor olduğumda hastalar güvenmiyordu ya.
Hı hı.
Bir tane hiç unutmuyorum. Bir tane kamyoncu vardı.
Kamyoncu mu?
Kamyoncu adam şey olmuş. Elini kırmış. Düşmüş, elini kırmış.
Allah.
Gece geldi benim nöbetime.
Beni hemşireme çağırdı, uyandırdı. Dediler ki hocam dediler. Hasta eli ağrıyormuş.
Hı hı.
Bir adama baktım, suratıma baktım. Bakayım ya bu çocuk kim dedi. Kızdı, tamam mı? Dedim ne oluyor ya? Bu çocuk kim dedi dedim. Ardından hemşirem hemen ben daha sinirlenecektim. Ki hemşirem atıldı ya, doktor beyle ne biçim konuşuyorsun dedi. Ne doktor ya dedi, bu dedi, çocuk bu dedi. Bana doktoru getirin dedi. Sinirlen. Kovuyor beni herif. Şimdi ne diyeceğim şaşırdım. Hayatımda ilk defa böyle şey maruz kalıyorum.
Hı hı.
Yeni doktorum zaten. Ne yapacağım tam bilmiyorum. Ama artık şey sinirlendim ben de.
Evet.
Atın bu doktora benzemedi. Ben dedim sen de hastaya benzemedin. Atın şunu dışarı dedim. <laughs> Güvenlik geldi bunu aldı kolundan dışarı atmaya. O sinirlenince anladı. Anladı şey olduğunu.
Evet. Kaç yaşındaydınız ki hocam o zaman?
Falan daha 20 yaşlarında falan.
Hı.
Küçük görünüyordum. Ondan sonra şey... Adam tabii ondan sonra olunca ya tamam hocam özür dilerim falan dedi. Şimdi biz öküz değiliz ama insan sinirlenince doktor kızdırmayacaksın. Zaten meslekte acemiyim.
Evet.
Filmini çektiler. Baktım filme, o sinirle bakmışım görmemişim. Meğerse adamın eli kırılmış.
Hı.
Bir şey yok dedim. Git dedim. Ama elim ağrıyor dedi.
Aynı olay
Bir ağrı kesici verdim. Git dedim. Adam giderken sinirim geçti. Aldım filme baktım. Aha eli kırık. Ulan geri geldi. <laughs> Adamı geri çağırdım. <laughs> Rezil olduk tabii. Daha da gitmeden yakaladık.
benim
Elini geri çağırdık. Alçı malçı yaptık.
aynı olayı ben de yaşadım hocam. Vallahi bileğim kırıldı benim Kıbrıs'ta.
Görmediler mi?
Hayır, görmediler ve o bilekle 2-3 gün gezdim ben.
Oo, kötüymüş.
Bayağı bir acıyordu.
Şişmiştir o ya.
Evet. Sonra
Ama kendi kendine geçiyor bile biliyor musun? O da güzel bir şey.
hastaneye geldim hocam Türkiye'ye tekrar. Evet. Orada fark ettiler.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Devam ediyorum. Orayı biraz daha hissedeceksin Mehmetciğim.
Nasıl hocam?
Biraz daha hissedersin. Ağırabilir dedim ama hiç.
Hı hı.
Adam maşallah sağlam. Demin delikanlı çok iyi çocuklardı. Çocuk gelmiş çene yaptırmak istiyor. Hoca abi diyor çene yaptıracağım diyor.
Hı hı.
Şöyle bir erkeksi bir çene istiyorum diyor. Dedim abicim erkek çene yapmak kolay da çenesi çok zayıf.
Dolgu mu? Ne hocam? Estetik.
Dolguyla yapıyoruz. Tabii böyle daha sert böyle şey.
George Clooney tarzı bir çene istiyor çocuk.
Öyle mi?
Yapılıyor da ama maliyetli bu.
Evet.
O bir dolguyu 1000-1500 yaptığını düşün. 10 dolgu yapsan 15.000 lira. Az değil ki.
Ha, ameliyat şeyine denk gelmiyor mu hocam?
Ama <laughs> ay güzel söyledi.
Evet.
Adam akıllı bak nasıl akıllı oldu belli. Ya ameliyat yapsan 15.000 lira aynı şey. Bence ameliyat ol daha iyi yani.
Değil mi? Yani.
Bir ameliyat kalıcı. Bu arada göstereyim ben sana.
Bitti mi hocam?
Ufak bir işin daha var da bir gör bakalım. Yan da.
Evet hocam. İyi olmuş yani.
Ufak bir iki şey daha yapacağım çünkü muhtemelen gelemezsin sen. Bir erkeğe göre çok sağlamsın ya valla.
Teşekkür ederim hocam.
Erkekler genelinde şey yapar yani. Burun kırmıyor.
Daha hassas olurlar değil mi?
Hassas oluyor. Erkek vücudu daha hassastır. Yani küçük yaşta erkek çocuklar daha güçlüdür.
Hı hı.
Yaş büyüdüğünce erkek vücudu daha hassas olur kadına göre. Kadın çünkü her ay acı, sızı, ağrı çektiği için alışıyor bünyesi onun.
Anlaşıyor. Hı.
Çok doğum yapıyor, bilmem ne yapıyor. Bir sürü şey.
Aynen öyle.
Sonra biz erkekler daha narin kalıyoruz yanlarında. Evet. Geçmiş olsun.
Bitti mi hocam? Teşekkür ederim.
Tüm dolgunu itinayla harcadık. Kontrole gelebilirsen eğer şey olursa dolgun bitti gibi düşünme.
Hı hı.
Yeni dolguyu açıyoruz, takviye yapıyoruz.
Tamam.
Herhangi bir ücret de almıyoruz.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Bir daha bir göstereyim aynayı.
Teşekkür ederim.
Al, tut aynanı. Bak şimdi abicim çevir şöyle kendini çevir.
Evet.
Bence istediğin burun oldu. Tam erkeksi dümdüz burun.
Aynen hocam. Aynen öyle hocam. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun abicim.
Çok sağ olun hocam.